Evet, bu benim kendi hesap numaram, hesabım. Yapı Kredi Banka hesabım. Savcılığa bildirdiğim halde hesaplarımı, T C kimlik numaralarımı, şifrelerimi, internetimi, telefonlarımı kullan-, kullanıyorlar diye dilekçeler yazdım ardı ardına. on üç on dört tane dilekçe yazdım. İki tanesine kovuşturmaya yer bulunamadı dediler. Banka hesaplarımı kullanıyorlar dedim. Kovuşturmaya yer bulunamamış. Daha önce de bir hesap çekme girişimi bulundu. Yine E P O S Uber'den yirmi liralık bir çekim yapmaya çalışmışlar. yirmi bir liraya yakın. Tekrar hata vermiş. Bu şahıslar devamlı hesaplarımı, Binance hesaplarımı, milyoner hesaplarımı, sosyal medya hesaplarımı her yerden engel koyuyorlar. Hayatımı engelliyorlar. Ama maalesef bilişim suçları kovuşturmaya yer bulunamadı diye dilekçelerimi dördüncü ayda sonuçlandırdığı halde bana tebligat da göndermiyor. Diğerinde dokuzuncu ayda sonuçlandırmış. Tebligat da göndermedi. Elden aldım tebligatı. Şu an maalesef maddi olarak gelirim çok düşük. Beni mahkum ettiler ayrıca bu şahıslar. Ondan dolayı sigortalı yarım gün çalışıyorum. Şu an yani son bir haftam kaldı. Dilekçe yazıp dava açmam lazım bunlara. Savcılık maalesef umursuz. Adalet böyle işliyor Türkiye'de.